Başla. Merhaba arkadaşlar. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ben Serkan Toprak. Arkadaşımız. İsminiz?
Hmm, duvar topla.
Buraya söyleyin ama.
Duvar topla.
Bugün ne yapacağız Doğa Usta?
Ee, yemekler.
Ama dur, yanlış yaptık. Ben Serkan Serkan Usta. Sen Doğa Doğa Usta. Yemekler yapacağız.
Evet.
Ama acayip yemekler yapacağız. Hiçbir yerde yok.
Ee,
Kesinlikle bunu denemeyin.
aha, acı da yemekler.
Acılı yemekler. Evet Doğa Hanım. Ama neyi unuttuk?
Hı, bu, bu.
Suyumuzu unuttuk.
Aha.
Hemen su alıp geliyorum.
Aha, bu babamın. Bu babamın.
Hemen su alıyorum.
Bu, bu, bu babam, bu babamın. Bu benim. Bu da benim. Bu da benim.
Geldim. Buyurun Doğa Usta. Ne ilk önce ne atıyoruz Doğa Usta? İlk önce malzemelerimizi tanıtıyoruz. Bu tıraş köpüğü. Geçenki gibi niye anlamadım. Bu Doğa Usta dedi. Kameradan gösterebilirsiniz. Bulaşık deterjanı parlatıcı. Bulaşık deterjanı. Gelin Doğa Usta.
<laughs> Bu da annemin sevdiği.
Gel.
Bu da annemin sevdiği.
Gel Doğa Usta. Tamam.
Şapanda.
Evet gel. Tuzumuz, pul biberimiz, mısır. Acayip şeyler olacak. Ben de şaşkınım. Ama kesin denemeyin çünkü zehirlenebilirsiniz.
Ben de.
İlk önce ne atıyoruz Doğa Usta? Yemeğimizi başlıyoruz.
Su dökeyim.
Tamam. Emin misin Doğa Usta bu yemeği tutacağına?
Eminim ama annem dostlar, annem demiş biz çok güzel yapamayız.
Evet. Şimdi ne dökeceğiz? Hangisini? Baharat mı dökeceğiz Doğa Usta?
Önce bekleyeceğim.
Sonra baharatımızı döküyoruz. Evet. Döktük Doğa Usta. Geçenki yemekten zehirlenmişler Doğa Usta.
Hı hı.
Polisler geldi de kaçtım. Kim yaptı yemeği dedi. Seni söylemedim. Kaçtık.
Tamam. Söylemedin, yapmadık dedin değil mi?
Evet yapmadık dedim. Çünkü çünkü çok zehirli. Bunu da yapmadık. Denemeyin.
Dememeyin.
Biz ilk defa deniyoruz tutması için. Şimdi bulaşık deterjanı demiştin. Doğru mu?
Hı hı.
Bu yemeğimizi köpürtüyormuş. Benim kulağıma söyledi.
Yeter yeter.
Yeter Doğa Usta.
Evet.
Evet.
Senin doğan kulağına söyledi.
Evet. Görüşmeyi neler yaptınız Doğa Usta?
Bakın. Bilmiyorum ki. Bak. Bakın içine babam atamadı.
Tamam. Biraz da parlatıcı. Hop. Hop hop.
Yeşil. En sevdiğim yeşil.
Evet. Evet. Arkadaşlara bir şey söylemek ister misiniz Doğa Usta?
Hmm.
Kameraya bir şey söylemek ister misiniz? <laughs> Evet.
Yemekler yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel konuştun. Şimdi tuz açacağız. Abo.
Ben de açabilir miyim?
Tabii Doğa Usta.
Her yerde deneyebilirsiniz. Ev haricinde deneyebilirsiniz. Zehirlenmek istiyorsanız intihar etmek kesinlikle düşünmeyin.
Ama ya yapmayın demiştik ya.
Yapmayın ama yapmayın. Doğa Usta yapmayın diyor. Ama benim de bu kafamda kalmış Doğa Usta ya.
<laughs> Ama sığmadı ki.
Çıkarmam lazım. Evet. Mısırımızı da attık. Baharatımızı da attık. Oo.
Hepsi bardak döktük ya.
O zaman önemli. En sevdiğim ben yapabilir miyim? Abo.
<laughs>
Abo. <laughs>
Zaten de annem dediyse bize çok güzel yapamayız.
Evet. Hemen yapıyoruz. Anneye yakalanmadan yapmamız lazım.
<laughs> Nasıl dökücü oldu.
Evet. Çok komik ya.
Evet, çıkarız sana.
Evet.
Bir şey olmaz değil mi?
Evet. Evde eğlenmek istiyorsanız, çocuklarınızla bir şey yapmak istiyorsanız böyle bizim gibi eğlenebilirsiniz, değil mi?
Evet.
Biz çok eğleniyoruz, değil mi?
Hı hı.
Bizi izlemeyi unutmayın de.
Bakın anneanne çoğun görünmüyor bu.
Kokmaya başladı bu.
Aha, görünmüyor ama.
Abo, acı dökmemiz lazım.
Ama, ama görünmüyor ki o. Değil mi?
Biraz daha bulaş deterjan az geldi.
Hı hı. Bakın içine düşmedi. İçine düşmedi çünkü dışarı.
Buyurun.
İçine, içine düşmedi. Çıktı içine.
Evet Doğa Usta. Hadi.
Ay.
Ben Serkan Serkan Usta. Arkadaşımız Dua Dua Usta. Her zaman yemek tarifiyle yanınızdayız.
Evet. Bakın şu ne?
Hatta şöyle kameraya gösterelim yemeği. Değişik bir şey oldu.
Evet, çıkmış oldu. Ben de anlamadım ama. Ben de anlamadım. Çıktı. Çıktı. Çıktı görünmüyor.
Evet.
Birazcık olmadı.
Evet Dua Usta. Tuz dökeceğiz.
Birazcık oldu. Aha.
Başka ne dökeceğiz?
Ama. Çünkü birazcık.
Sen kaç yaşındaydın Doğa Usta?
Bilmiyorum ki.
Kaç yaşını bilmiyor musun Doğa Usta?
Bilmiyorum, artık duydum.
Okula gitmiyor musun daha?
O kadar birazcık daha büyümem lazım çünkü o kadar edemiyorum.
Tamam. Sana, sana kıyafet alındı değil mi? Ne kıyafetiydi?
O böcek ya.
Uğur Böceği kızı. Dua yakında Uğur Böceği olacak.
Babam bana çat olmuyor, dedem almıyor, şey de almıyor.
Evet.
Dede çıkarmış şey almıyor yani.
Alacak. Hepsini alacak değil mi?
Ay.
Çok kokuyor boya. Çok kokuyor.
Bir şey olmaz baba, yıkarız.
Tamam. Yıkayacakmışız arkadaşlar.
Ay bir de ondu.
Bulaşık deterjanı.
Çünkü
Oh.
ama bu kadar çok kokuyor bu.
Ama ne unuttuk? Şok şok. Ne unuttuk? Şekerini unuttuk. En önemli şeyi unuttuk.
Hmm. Düş, düş.
<laughs>
<laughs> Düştü elimden ya.
Ah. Arkadaşlar biz bu yemeği karıştırdık. Fırında pişireceğiz. Kendimizi hazırlayacağız. Kesinlikle ve kesinlikle denemeyin. Benden uyarması. Denemeyin de Doğa.
Denemeyin.
Biz şakasına yaptık. Bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar de.
Ekim beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek, görüşmek üzere.
Biz her zaman yanınızdayız.
O zaman yanınızdayız.
Öpücük atıyoruz. Bay bay.